The Woman in the Window. Anna Fox agorafobisi olan bir çocuk psikoloğudur.
This is a safe place.
Kocasından ve kızından ayrı olarak New York'taki evinde yaşar. Müzisyen olan ve bodrum katında kalan bir de kiracısı vardır. Evden çıkamadığı ve sürekli mahalleliyi ve komşularını izleyen Anna bir gün garip bir suça tanık olur. Polis molis herkesi ayağa kaldırdıktan sonra olay sanki hiç yaşanmamış gibi bir durum oluşur. Öncesindeki şüpheli hareketleri nedeniyle de hanımefendi bir yanlışınız var muamelesi görür. Rahatsızlıkları ve aldığı ilaçlar nedeniyle gerçekleri ve sanrıları birbirine karıştırır. Suç, dram, gizem kategorisindeki film aslında çok satan bir roman uyarlaması. Amy Adams ve Gary Oldman başrolde. Hikayenin sağlam olması, başarılı bir şekilde perdeye aktarılmasıyla acayip bir film ortaya çıkmış. Benim filme puanım sekiz. İyi seyirler.